Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkes için Geometri sayfama. Bugün sizlere Limit Eğitim Kurumları'nın AYT sınavını, ikinci sınavının B kitapçığından geometri soru bankalarını çözmeye çalışacağız. Birinci sorudan hemen başlayalım diyelim arkadaşlar. Hemen şöyle bir boş sayfamızı alalım. Boş sayfamızı. Diyelim ki analitik düzlemde M pozitif bir reel sayı olmak üzere A noktasının y eşittir mx doğrusuna uzaklığı 4 bölü 5 birim olduğuna göre M kaçtır? Şimdi bir noktanın doğruya olan uzaklığı, noktamız ne? A noktası kaç? 2'ye M. Y eşittir mx doğrusuna olan uzaklığı derken mx eksi y eşittir 0 doğrusuna olan uzaklığını kastediyoruz. Kaç birimmiş? 4 bölü 5 birimmiş. Şimdi analitik düzlemde bir noktanın doğruya olan uzaklık formülünü biliyoruz. 4 bölü 5 eşittir. Ne yapıyorduk? Bu noktayı getiriyoruz. Yerine yazıyoruz. M çarpı 2 eksi m kapat. Kök içerisinde m'nin ve 1'in, x'in ve y'nin katsayıları olan m'nin karesi artı eksi 1'in karesi diyerek yazacağız. Peki içler dışlar yapalım. 4 kök içerisinde m kare artı 1 eşittir 2m eksi m, m 5m. M pozitif olduğu için mutlak değerin içerisinden çıkar zaten. Şimdi köklü ifadeden kurtulmak için her iki tarafın karesini alıyoruz. 16 m kare artı 1 parantez içerisinde eşittir 25 m kare. 16 m kare artı 16 eşittir 25 m kare. Bunu bu tarafa attım. 7 kalıyor galiba. 7 mi 8 mi? 25'ten 16'yı çıkarttık. 8, 9, 9. 9 m kare 16 m kare 16 bölü 9'dan m 4 bölü 3 olarak karşımıza çıkar. Bursa şıkkıdır diyerek soruyu çözeriz. Hemen bir sonraki sorumuz. Bir sonraki sorumuz 32. soru.
Tepe noktası T olan taban çapı AB doğrusu parçası olan dik dairesel konu. Hemen şöyle bir konimizi alalım. Aldık. T noktasıymış tepe noktamız. AB çapımız var. Taban çapı olduğuna göre şurası merkezdir. Bu koninin taban dairesinin alanı 225. Şimdi ben buraya R dersem pi r kare 225 pi ise pi'ler gitti. R 15. Demek ki 15'lik taban yarıçapımız var. A noktasının TB doğrusuna uzaklığı, TB doğrusu bu. Uzaklığı dediğimiz dik uzaklığı 24 birim santim. Şimdi bura 15 ise burada 15, 30 oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir dik üçgenimiz var. Burası 30, burası 24, yarıya bölün 12, 15, 9, 12, 15, 2 kat olacağı için burası 18'dir. Buna göre ATB şu açısının dar açıymış. Tamam, dar açı olsun. Bana yüksekliği bulun diyor. Tamam, yükseklik dediğimiz şey şu. Şimdi arkadaşlar burası 90. Şuraya A dedim. Burası A artı 18 ise burada A artı 18 eder. Şu üçgen bize tanıdık geliyor mu? Gelmesi lazım. Şimdi 24 olan bir üçgen söyleyin. 7, 24, 25 üçgeni oluyor. 7, 24, 25 üçgeni. O zaman bunu şunu tekrardan bir çizeyim bakalım. Tekrardan bir çizeyim bakayım. Ne değişti? Hemen şurası merkez. 15'e 15. Şurası 25. Dik gelecek. 15 ve 25 varsa 15, 20, 25 üçgeni diyerek yüksekliği 20 birim ya da 20 santim olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. 33. sorumuza gelelim. Analitik geometri arkadaşlar. Çok şey yapmaya gerek yok. Diyor ki şurası A kadar, şurası 2A kadar. 1'e 2. Daha hızlı bir şey yapalım. Evet. Bunu diyor tam ortadan katlarsak şöyle mavi oluyormuş. Bunu buraya getirirsem bu da tam ortadan katlandığı için AA. Yani mavide bir kare oluşuyor. Tamam, çok güzel. Buna göre diyor, buna göre aslında bu C noktasının orijine olan uzaklığı bulunuz. O zaman C noktasının koordinatlarını bilmem lazım. Hemen şurada hızlı bir şey yapalım.
Şimdi arkadaşlar tam E noktası buranın tam orta noktası olduğu için burası kaçmış bir de 15'e 3. Bura 3'müş. Şurası 15 noktasıymış. Peki şöyle yapalım. 3 ise biliyorsunuz ki tam ortadan 2'ye katlanması gerekiyor. Burası 3 ise en iyi ihtimalle buraya da 6'dır. Burası 15 ise burası 30'dur diyemiyorum arkadaşlar. Çünkü bu 15 orijinden buraya gelmiş. Dolayısıyla şuradaki olayı bilmem lazım. Şimdi bir bakalım. Benzerlik var arkadaşlar bu tarz sorularda. Onu da nasıl yapacağız? Şimdi diyelim ki şuraya alfa, şuraya beta dedim. Bura 90, bura alfa, bura beta, bura 90. Şu C noktasının koordinatları lazım olacağı için beta 90, alfa ve beta. Şimdi sizlerin de gördüğü üzere şunlar birbirine eşit demişti ya. Hani orijinalde A ise 2A diye bunu böyle katladığım vakit tam ortası oluyor. Şimdi şöyle bir düşünün bakalım. Burası 2A, burası A, bura A. Herhangi bir üçgenle yorum yapabilirsiniz. Şu 90'ın karşısıyla 90'ın karşısı aynı şey. Alfanın karşısı 3 ise burada yanlış beta alfa. Şuranın beta olması gerekiyor. Bura alfa olmalı. Şurası beta olmalı. Şurası tekrar alfa olmalı. Alfanın karşısı 3 ise alfanın karşısı da 3 olacak. Çünkü birebir. Peki hocam burada alfanın karşısı ne olacak? 6 olmalı. 3 santim buradaysa 15 noktası burası ise burası 12 noktası olacak. Demek ki burada 12 nokta olacak. Beta'nın karşısı 12 ise beta'nın karşısı 24 olacak. O zaman C noktası X'ten 24 birim şurası. Y'den de 18 birim. Bana C noktasının orijine olan uzaklığını soruyor. Hemen şöyle yapalım. C noktası şurası. X'ten kaç birim? 24 birim. Y'den 18 birim. Şu uzaklık ne kadar diyor. Şimdi 2'ye bölersem 9, 2'ye bölersem 12, 9, 12, 15 üçgeni 2 katı olduğu için 30 birimdir der. D şıkkısını işaretleriz. Peki 34 nolu sorumuza gelelim. 34 nolu sorumuz biraz hafiften işlem gerektiren bir soru arkadaşlar. Mantık dairesinde hafiften işlem yapacaksınız.
Şimdi şekildeki alanı 36 birim kare olan AB çaplı yarım daire ile alanı 16 birim kare olan CD çaplı yarım daire biçimindeki kartonların merkezleri O noktasıdır. Tamam. Şimdi alandan gitmiş, şu merkez olsun, R olsun. Şuradan bir yorum yapalım arkadaşlar birinci olarak. Şimdi daire alanı pi r kare. Pi'yi şimdilik kullanmıyorum. Her yerde kullanacağım için R yarıçap eşittir. Bunun yarısı, yarı alandan bahsettiğimiz için 36'ymış. R kare 72, R 6 kök 2. Demek ki büyük vatandaşın yarıçapı 6 kök 2. Bura 58 ise burada 58. 116 eder. 64 eder. Peki. Şimdi soru şu. Diyor ki kartonlar üzerine yerleştiren kırmızı yay ipleri, şu ipler, kırmızı ipler uzunlukları eşitmiş. Buna göre x açısı kaçtır? Ben bu yayın uzunluğunu bulmam lazım. Nasıl bulabilirim? Şöyle bir yorum yapayım. Diyelim ki 360 dereceye 360 dereceye ne kadar yay düşer? 360 derecelik olsa yarıçapı 6 kök 2 idi. 2 katı olan 12 kök 2 olacak. Pi'yi sallayın arkadaşlar. Pi'yi arada kullanıyoruz ama şimdi her yerde kullanacağım için gereksiz. 12 kök 2 santimlik yay düşüyorsa 64 dereceye ne kadar düşer? Hocam içler dışlar yapalım. Diyelim ki 64 çarpı 12 kök 2 bölü 360 derece şuranın yay uzunluğu. Aynı uzunluk burada mı? Evet. Şimdi aynı uzunluk buradaysa orada ne yapabilirim? Buranın da alanı belli. O zaman ben de bunun yarıçapını bulayım. Buraya yarıçap olarak da R demişiz. Buraya R1 diyelim. Aynı teknikleri gene yapıyorum. Diyelim ki pi R1'in karesi ya da R1'in karesinin yarısı eşittir 16. Yarım daire olduğu için arkadaşlar. R1 eşittir 32. R1'in karesi 32. R1 4 kök 2. 16 çarpı 2. Demek ki burası da 4 kök 2 olacak. Şimdi şurası alfa açısı olsun. Burası x. Alfa açısına da aynı yay düşüyor mu? Düşüyor. O zaman o yayı eşitleyelim. Diyelim ki 360 derecelik yay uzunluğu bu küçük dairede yarıçapı 4 kök 2 ise 8 kök 2 santim düşüyorsa Buna 64 çarpı 12 kök 2 bölü 360'a ne kadar alfa derecelik yay düşer? Şimdi içler dışlar yapalım. Bununla bunu çarpıyoruz. 64 çarpı 12 kök 2. Şöyle, evet. 64 çarpı 12 kök 2 bölü 360 çarpı 360 eşittir 8 kök 2 çarpı alfa. Şununla şu gitti. Şu kök 2 ile bu kök 2 gitti. Bu 8 ile bu 8 gitti. Kaç ediyor? 96. Demek ki alfamız 96'ymış. Bulduk. Alfa 96 ise 2x'e 84 düşer. X 42'dir der. Soruyu çözeriz arkadaşlar. Biraz çetrefilli. Çetrefilli değil aslında. Normal sıradan başlayıp geleceğiz. Güzel bir soru, yorucu bir soru sayılır. Şimdi gelelim birinci partın, birinci videomuzun son sorusuna. Şimdi bu soruyu çözmek için, 35. soruyu çözmek için ayrı ayrı çizmek zorundayım. Çünkü bu şekil tam olarak çok fazla işime gelmiyor. 35. soru için bakalım neler yapacağız. Şimdi arkadaşlar 35. soru için bir yeşil çember çizeceğim. Yeşil çember olduğunu düşündüğüm bir çember olacak. Bu yeşil olsun. Yeşil çember. Diyor ki yeşil çemberin içerisinde kare varmış. Yeşil çember bir kare ile bir eşkenar üçgenin çevrel çemberidir. Şimdi aynı şekilde gene yeşil çiziyorum. Eşkenar üçgen çiziyorum. Bu eşkenar üçgenin de çevrel çemberimiz yeşil. Tamam. 2. Mavi çember ve kırmızı çember. Şu mavi, bu kırmızı. Birincide belirtilen sırasıyla karenin ve eşkenar üçgenin iç teğet çemberleri. Şimdi mavi çember belirtilen sırayla karenin. Demek ki mavi karenin iç teğet çemberi dediği şey köşelerden çizilen açıortayların kesiştiği yer merkez. Mesela şurası merkez. Şu vatandaş mavi. Mavi çember. Şu vatandaş yarıçap, yarıçap, yani böyle büyük R diyebiliriz.
Eşkenar üçgenin iç teğet. Bu eşkenar üçgende ne oluyor? Kırmızı çemberde eşkenar üçgenin. İçerideki şu kırmızı da eşkenar üçgenin içerisine çizilen içten teğet olan bir çember. Bu da kırmızı. Şimdi soruya gelelim. Yeşil ve mavi çemberler arasında kalan yeşil ve mavi şu bölgenin arasında kalan vatandaşın alanı 48. Şimdi şöyle bir bakalım. Şurası da mavinin yarıçapı R olsun. Ne diyorduk? Büyüğün alanından şu içerideki beyazın alanı çıkarsa içerideki halkanın alanı kalır. O da büyük R kare eksi küçük r kare değil miydi? Pi r kare pi parantezinde 48'miş. Hocam r kareden bunun karesini çıkarsam bunun karesi olur. Yani 4 kök 3, 48 olan şey buymuş o zaman. Peki merkezden kirişe gelen dikme kirişi 2'ye böler. Burası 4 kök ise burada 4 kök 3'tür. Yani karemizin bir kenar uzunluğu 8 kök 3. Tamam, sorun yok. Buna göre mavi ve kırmızı çemberler arasında kalan boyalı bölgenin. Şimdi burası kırmızıydı. Buranın da açıortayların kesişim noktası dediğimiz şey burası 30-30 olacak eşkenar üçgen. Bu yeşil değil miydi? Evet, yeşilin yarıçapına R dememiş miydim? Evet. Şurası da içteki vatandaşa teğet olacağı için dik. Peki hocam şöyle bir düşünelim. Şöyle bir taşınalım. Burası 30'un karşısı R bölü 2 mi olacak? Bana ne diyor? Mavi ve kırmızı bölgenin çemberler arasında kalan. Tamam. Kırmızının yarıçapını bulmalıyım. R ise mesela ben buraya A dersem R dediğim şey 2 alacak. 30, 60, 90 üçgeninden. Burası 2A mı oldu? Evet. Bu kırmızı mavi dediğimiz içerideki R mi? Evet. Hemen onu değerlendirebiliriz. Şöyle bir değerlendirelim bakalım hocam. R'yi A cinsinden bulabilir miyiz? Ya da 30, 60, 90 üçgeninden bir şeyler bakabilir miyiz? Şimdi arkadaşlar kırmızı ve mavi. Kırmızı ve mavi. Burada işte çemberinin merkezi diyordu. Tamam hocam, sorunumuz yok. 30'un karşısı A idi. Şuradan söyleyebiliriz. Burası A idi. Büyük vatandaş 2A idi. Yani yeşilin yarıçapı 2A. Yeşilin yarıçapı bu. Şurası 2A.
Evet. Mavinin yarı çapına R demiştik. Onu nasıl söyleyebiliriz diye bakıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu vatandaş açıortayların kesişim yeri kare olduğuna göre 45'e 45 olarak söyleyebilir miyiz? Bunlar açıortaydı. O zaman R de 4 kök 3 eder. Tamam. Şöyle diyelim. 4 kök 3, 4 kök 3 kök 2 katı 4 kök 6. O zaman bizler 2A dediğimiz şey 4 kök 6 ise A dediğimiz şey 2 kök 6 mıdır? Evet. Şimdi gelelim fasulyenin faydasına. Bana ne demişti? Mavi. Mavinin yarı çapı 2A yani 4 kök 6 idi. Şunu güzelleştirelim. Mavinin yarı çapı 4 kök 6. Kırmızıya ne demiştik? 2 kök 6 demiştik. Arasındaki şu bölgenin alanı büyüğün alanı kaç? 16 çarpı 6. Eksi küçüğün yarıçapı 2 kök 6 4 çarpı 6. Yanlışımız olabilir mi? Bir bakalım. 60, 36, 96 eksi 24. Bir yanlışımız olabilir. Yanlışımız şöyle bir yer arkadaşlar. Ufak bir sıkıntımız var. Mavinin yarı çapı şu. Ben yanlışlıkla yeşili almışım. 4 kök 3 arkadaşlar. Onu düzeltiyorum. 4 kök 3. 4 kök 3'ün karesi 48. 2 kök 6'nın karesi 24. Farkı ne? 24. Demek ki bu taralı bölge 24 birimlik bir alanmış der. Soruyu çözdük. Dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle ayrı ayrı çizilerek dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Güzel bir soru ama biraz kafa yormamız gerekiyor. Birinci partımız bitti. İkinci partta görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.